Merhaba sevgili izleyiciler. Aslında asırlardır Kafkas topraklarında var olan ve Kafkas halklarının uzun ömürlerini, sakinliklerini, dinginliklerini ve o vücut güzelliklerini borçlu oldukları iddia edilen kefir içeceği, hafif mayhoş, böyle sodalı ayrana benzeyen tadı kefir yine yeni yeni ülkemize girdi. Aslında çok da yeni değil ama çok da fazla yaygınlaşmadı herhalde.
Yeni yeni fark ettik maalesef, evet.
Yeni değil mi? Diyetisyenler diyor ki kefir için kefir çok faydalı bir içecek. Şimdi hazır diyetisyenimiz yanımızdayken Seher Dallı'ya soralım. Kefir nasıl bir içecek ve çok da merak ediyor hanımlar, zayıflatıyor mu?
Şimdi şöyle, kefir aslında dolaylı bir yoldan zayıflatıyor. Şöyle bir etkisi var. Zayıflama aşamasında, daha doğrusu kilo verme sürecinde bağırsaklar, daha doğrusu sindirim sistemi bizim için çok önemli. Sağlıklı bir sindirim sistemine sahipseniz sağlıklı bir şekilde kilo verimi gerçekleşiyor. Bu sindirim sistemini de düzenleyen yararlı bakteri olarak adlandırdığımız probiyotikler mevcut. Bu probiyotikler bağırsak floramızı onarıyorlar. Fakat işte bir gün dışarıda yedik, fast food yedik, işte çok stresli bir hayatımız var. Bu gibi etkilerden dolayı bu bağırsaklarımızda yaşayan yararlı bakterilerin sayısı azalıyor. Bu sayısı azalan bakteriler aslında bu florayı tamamen düzenleyemiyorlar. Bu nedenle sindirim problemleri ortaya çıkıyor. Şimdi kefir burada hemen devreye giriyor. Kefiri doğal probiyotik olarak adlandırıyoruz. İçinde probiyotik olduğu için gün içerisinde bir su bardağı kefir tüketmek o bağırsak florasını daha iyi bir şekilde onarılmasını sağlıyor aslında. Bununla beraber evet sindirim sistemini düzenliyor. Bu süre zarfında aslında kilo vermemize destek oluyor. Kilo vermemize destek oluyor. Ama bir de bunun yanında son yapılan çalışmalarda probiyotiklerin glikoz, insülin metabolizmasında da olumlu etkilerinin olduğunu gösteriyor. Bu nedenle de bu metabolizmasal etkisinden dolayı da kefiri kilo verme sürecinde kullanabiliriz. Etkisini de çok rahat göreceğiz, görürüz.
Satır arasında bir şey dediniz. Sindirim sistemimiz ne kadar düzgün çalışırsa kilo vermemiz de o kadar olur.
Kesinlikle.
Bu çok önemli değil mi? Sindirim sistemi iyi çalışacak ki kilo verebilelim. Kefir de işte bunu...
Kesinlikle. Yani bunu dönem dönem görüyoruz. Kabızlık problemi yaşayan kişiler daha zor bir süreç geçiriyorlar.
Evet.
Kilo verme süreci, yağ yakma olarak baktığımızda. Bu nedenle sindirim sistemi birçok etkiye sahip. Yani şöyle düşünün, artık ikinci beyin olarak adlandırılıyor sindirim sistemi.
Evet.
Yani sırf kilo verme süreci için değil, vücudumuzun sağlıklı olabilmesi için de baştan sindirim sistemimizin sağlıklı olması gerekiyor.
Tabii. Doğru, doğru. Peki, çok teşekkür ediyoruz Seher Hanım.